Российской Федерации. Владимир Владимирович Путин. Продолжается. Победа будет! За нами! Человек пришел на Лубянку и говорит, я шпион, хочу сдаться. мне говорят а вы чей шпион? Говорит, американский. Ну, тогда в пятую комнату. Путин, Кремль, Сорен, дедужанный на туранде, Емине Дерек, Бишинджей Дэвид Пашкам был до немене Dünyayı sarsan siyasi aktörlerden biri. Vladimir Vladimirovich Putin. AA Portre bu bölümünde Putin'in hayatının detaylarına yolculuk yapıyor. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Leningrad'da askerlik yapan Spirinodovic Putin ile fabrika çalışanı Maria Ivanovna Putina'nın üçüncü çocuğu olarak 7 Ekim 1952 tarihinde dünyaya gelir Putin. Doğumundan 10 yıl önce her iki kardeşi de Nazi Almanyasının Leningrad kuşatmasında açlıktan ve difteriden ölürler. Büyük babası Spiridon Putin, Lenin ve Stalin'in özel aşçılığını yapmış, büyük annesi ise 1941 yılında Almanlar tarafından öldürülmüştür. 12 yaşında sambo ve judo yapmaya başlar Putin. Gençlik yıllarında Karl Marx, Friedrich Engels ve Lenin'in eserlerini okur. Lise döneminde ikinci yabancı dil olarak Almancayı seçen Putin, Petersburg Lisesi'nden mezun olur. 1970'de Leningrad Devlet Üniversitesi'nde hukuk eğitimine başlar ve 1975 yılında uluslararası hukukta en çok dikkat çeken ulus kaydı isimli teziyle hukuk lisansını tamamlar. Eğitim olarak 1975 yılında Leningrad Devlet Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nden mezun oldum. Üniversiteden mezun olduğu ilk yıl Rusya Federasyonu'nun istihbarat servisinde işe başlar. Kendi ifadesiyle bu iş istihbarat servisleri tarafından talep edilmiştir. Üniversiteden mezun olduktan sonra devletin güvenlik teşkilatlarında çalışmam istendi. Ben de bu teklifi kabul ettim. Dış istihbaratta bir iş buldum. 1985 yılında bir süre Almanya'nın Dresden bölgesinde Sovyetler Birliği'nin Doğu Almanya ajanı olarak görev yapar. Rusya Araştırmaları Enstitüsü Başkanı Profesör Dr. Salih Yılmaz'a göre Putin'in Almancasının iyi olması nedeniyle Almanya'da çalıştığı ve Doğu Almanların Ruslara karşı sempatisi olduğu bir gerçektir. Almanya sırf Rus gazı almak için Azerbaycan gazı Nabucco projesine para yatırmamış ve iptal etmişti. O Rusya ile işbirliğini arttırabilmek için. Burada tabi Putin'in Almanya'da çalışması, Almanca biliyor olması, Merkel bir de Doğu Alman kökenli olduğu için Tabii. Doğu Almanların da Ruslara karşı her zaman iyi bir muhabbeti vardır. Almanya sonrası Putin Leningrad'a döndüğünde taksicilik gibi bazı işler yapar ve üniversite yönetiminin çeşitli kademelerinde görev alır. Eski hocası Profesör Valeri Gusin Abramovich ile birlikte bilimsel faaliyetlerde bulunur. Doğu Almanya'daki e, görevinden döndükten sonra, San Petersburg'da farklı işlerde çalışıyor. İşte taksi şoförlüğü yapıyor, ek işler yapıyor geçinebilmek için. 1990'da Leningrad Şehir Konseyi'nde danışmanlık yapan Putin, 1991 ila 92 yıllar arasında Belediye Başkan Yardımcılığı ve Dış İlişkiler Komite Başkanlığı görevinde bulunur. Bu görev esnasında Putin'in belediye hizmetlerinde Avrupa ve Amerika ile işbirliği içerisinde faaliyet yaptığını 1991 yılında Dış İlişkiler Komite Başkanı olarak verdiği bir mülakattaki şu ifadelerden anlıyoruz: Belediye Başkanı bize Avrupa Topluluğu ile işbirliği alanındaki faaliyetlerin koordinasyonunu organize etmemiz talimatını verdikten sonra bu konuda iyi çalışmalar yapıldı. Gıda Komitesi, Ticaret Komitesi ve şehrimizin tüm sakinleri dahil olmak üzere diğer komiteleri de buraya kattık. Yani 1992 yılının ilk çeyreğinde St. Petersburg'a 25,5 bin ton et ürünü, 7,8 bin ton tereyağı, 2,3 bin ton süt tozu, 9,3 ton bebek maması tedarik edilecek. Bu aslında tüm ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Açıkçası etkileyici olduğunu söyleyebilirim. Rusya o dönem demokratikleşme sürecine girmiştir ve o süreçte Putin ve arkadaşları devlet kademelerine tekrar geri dönerler. O dönemde Rusya'da da demokrasi e, başlangıcı özellikle e, Avrupa'ya uyum sağlayabilmek, Avrupa'yla ilişkileri güçlendirmek, Avrupa'nın e, bir şekilde maddi desteğini alabilmek amacıyla demokratikleşme çabaları çerçevesinde St. Petersburg Belediye Başkanlığı seçimleri e, yapılıyor. Ve bu San Petersburg Belediye Başkanlığı seçimlerinde de Putin'in desteklediği ve arkadaşlarının desteklediği aday belediye başkanı oluyor. Ve onun yanında tekrardan Putin devlet görevine dönmüş oluyor. 1996 yılında Kremlin Sarayı Mülkiyet İdaresi Başkanlığına gelir. 1997 ve 1998 yıllarında Devlet Başkanlığı İdari İşler ve Denetim Başkanı olarak görev yapar. Putin 16 Ağustos 1999 tarihinde başbakan olur ve Devlet Başkanı Boris Yeltsin'in sürpriz istifasının ardından yapılan seçimlerde %50'nin üzerinde bir oy alarak Rusya Devlet Başkanı olarak seçilir. İstifa etmenin zorunluluk olduğunu farkındayım. Rusya milenyuma yeni politikacılarla, yeni yüzlerle, yeni bir anlayışla, güçlü ve enerji dolu insanlarla girmelidir. Bugün 31 Aralık 1999 tarihinde her şey farklı oldu. Rusya'nın ilk cumhurbaşkanı istifa etmeye karar verdi. Bugün devlet başkanlığının tüm sorumluluğu bana emanettir. Bu dönem Putin'in ilk icraatlarından biri de Çeçenistan'da bulunan Rus birliklerinin yanına planlanan özel bir ziyarettir. Putin, FSB'de direktör olduktan sonra artık Moskova'daki özellikle devlet düzeninde ve o dönemde Çeçenler önemli bir problem, önemli bir sorun oluşturuyor. Çeçen savaşları bir şekilde devam ediyor ve Yeltsin zor durumda istihbaratçı olması dolayısıyla hem kendisine önemli derecede taraftar buluyor hem de Yeltsin'i bir anlamda belli bir dönem bir maraz çıkarmadan yönetimden ayrılması için ona yol açıyor diyebiliriz ve bu şekilde Yeltsin onu iktidara taşıyor. Aynı zamanda Putin istihbaratın ve ordunun gücünü arkasına alarak Çeçenistan konusunda Yeltsin'i zor durumdan kurtararak ...halk nezdinde de yerini sağlamlaştırır. Yeltsin'in o zor durumunda Putin'in bir şekilde yönetimi devralarak... ...bu 2000'li yılların başında özellikle Çeçenistan'a düzenlenen... ...bu operasyonda Rusya'nın başarılı olmasının ana nedenlerinden birisi... ...Putin'in iktidara gelmesi ve daha doğrusu güvenlik teşkilatı ve orduyla birlikte... Ve yönetimi kontrol etmesinde sakladır. Putin'in 2008'de görev süresi dolar ve yerini Medvedev bırakır. 2012 yılında ise bu sefer %63.6 oy alarak devlet başkanlığına yeniden seçilir. Daha önceki başkanların aksine Putin, Kremlin'de yaptığı konuşmasında Sovyetler'in çöküşünü en büyük felaket olarak nitelendirecektir. Öncelikle şunu kabul etmeliyiz, Sovyetler Birliği'nin çöküşü Ruslar için yüzyılın en büyük felaketidir. Bu felaket insanlarımız için bir dram haline gelmiştir. Putin'in bahsettiği bu mesele Rus halkında yaşam beklentisini azaltmıştır. Putin iş başına gelince ilk olarak bu beklentiyi artırma gayretine girerek, Eğitim ve sağlık politikalarında iyileştirmeler yapar. Ulusal Öncelikli Projeler Başlığı altında bir dizi düzenlemeler yaparak halkının refah seviyesini arttırır. 2004 yılında verdiği bir mülakatta Rusya'nın tarihini güçlendirmek mi yoksa Rus halkının refahını yükseltmek mi sorusuna şu cevabı verir. <laughs> Sanıyorum ki ikinci hedefe e, ulaşabilsem, Rusya'da yaşayan herkesi e, daha zengin, daha mutlu, daha müreffeh yapabilsem, e, bu da ülkenin ihtişamı anlamına gelecektir. Putin'in iktidarı kendi karakter yapısı, kişiliği ve entelektüel bakışıyla şekillenerek günümüzdeki halini alır. Putin'in e, iktidarını tam anlayabilmek için onun özellikle kişilik profilini de incelemek lazım. E, daha önce de söylediğimiz gibi Putin Avrupa'yı görmüş. E, Avrupa'da çalışmış. Farklı ülkelerde bir şekilde bulunmuş. E, Avrupa'daki kapitalizm sisteminin nasıl ilerlediğini biliyor. Aynı zamanda Putin çok kitap okuyan özellikle tarih kitaplarını oldukça fazla okuyan bir e, kişilik. E, Rusya Çarlığı döneminde e, baktığımız zaman Rus çağrılarının ne tür hatalara düştüğünü, e, özellikle o Rus kimliğinin oluşmasında başta Sonnetsin olmak üzere o Slavofilizm e, e, akımının e, temsilcilerinin e, kitaplarını e, iyi bir şekilde okuduğunu, uluslararası ilişkiler bağlamında Amerika'nın, İngiltere'nin ve Almanya'nın politikalarını, nasıl bir çerçeveye oturduğunu biliyor. Bu anlamda aslında Çeçen Savaşı Putin'e şunu gösteriyor. Yani tarihte mutlaka bir ders almak lazım ve Rusya Federasyonu çok etnikli bir devlet. Yaklaşık 195 civarında farklı etnik grup var Rusya'da yaşayan. Bunlarla işbirliği yapmadan Rusya'yı sadece Rus kimliği üzerinden, yani Slav kimliği üzerinden güçlü bir devlet yapamayacağını biliyordu ve Ruslar açısından tarihte baktığımız zaman hani demokratikleşme çok da gerekli olan bir şey değildi. Ruslar güçlü bir lider çerçevesinde işte çevresinde toplanabilen ve güçlü lidere destek olan bir tarihi kimliğe sahipler. Ya bu bakımdan belki Türkleri de e, benziyorlar. Putin'in belki de en önemli başarısı, ülke içerisindeki tüm etnik yapılardan Kremlin'de bir yönetim halkası oluşturması ve ülke içindeki oligarkları daha altına almasında saklı. Putin bu geçmişin bir şekilde geleceğe nasıl e, oturtulabileceği ölçüsünde, e, farklı gruplarla işbirliği yaptı diyebiliriz. Yani Kremlin'de. E, iş başına geçtikten sonra 2000'li e, yılların başından itibaren işte baktığımız zaman e, öncelikle e, devlet sistemi içerisinde büyük etkisi olan oligarkların gücünü bir şekilde azalttı. Başta e, Sovyetlerin dağılma sırasında büyük fabrikaları ele geçiren Yahudi iş adamlarından bir şekilde fabrikaları devletleştirerek e, aldı. Ekonomiyi güçlendirmenin aslında Rus toplumunun desteğini almak açısından önemli bir faktör olduğunu görüyordu. Ee, sonuç itibariyle e, Rusya e, doğal kaynaklar açısından çok zengin bir ülke ve bu doğal kaynaklarını paraya çevirerek e, bir anlamda Rusya'yı şekillendirdi diyebiliriz. Bu parayı da çok iyi kullandı. Son yıllarda yaşanan siyasi olaylarda Putin'in tutumu Rusya'nın yakın tarihi ve geçmişiyle doğrudan bağlantılı olduğunu gösteriyor. Rusya'nın ve özellikle Putin'in Ukrayna'daki tavrını yine tarihi geçmişleriyle değerlendirmek lazım. Biliyorsunuz biz Kırım dolayısıyla Ruslarla yaklaşık 200 yıl savaştık. Yani Ruslar işte birinci petro dönemiyle başlayan süreçte sıcak denizlere inebilmek için işte Kırım'ı alma bağlamında Türklerle önemli oranda Osmanlı Devleti'yle önemli oranda savaştılar. Ve bu savaşlar sırasında da aynı tıpkı ...günümüzdeki dönem gibi İngiltere ve Fransa'nın Osmanlı'ya hem maddi destek sağladığını... ...hem de silah bakımından desteklediğini görüyoruz. Hatta İngiltere ve Fransa Osmanlı ile birlikte Kırım için savaşa bile girmişlerdi. Bunun bir benzerini günümüzde Ukrayna üzerinden görüyoruz. Şimdi baktığımız zaman özellikle Almanya'nın burada yine Almanya ön plana çıkıyor. Avrupa Birliği'nde lider ülke konumuna gelmesiyle birlikte... Doğu Ortaklığı diye bir proje ortaya koydu Almanya ve bu Doğu Ortaklığı projesi çerçevesinde başta Ukrayna olmak üzere Avrupa Birliği'ne üye olmayan Doğu Avrupa'daki ülkelere e, ekonomik olarak yardım sağlayarak bunları Avrupa Birliği'ne hazırlama konusunda bir e, proje yürüttü. Putin bu dönem içerisinde şunu gördü yani e, Sovyetler Birliği içerisinden çıkmış bağımsız ülkelerin işte bunda Ukrayna, Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan gibi işte Moldova bu süreç dışarısında kalan ülkelere baktığımız zaman Rusya sınırında yer alıyorlar ve Karadeniz'e hakim konumdalar. Ve Karadeniz Rusya açısından tarihten itibaren çok önemli bir konuma sahip. Kırım, Rus denizaltılarının özellikle nükleer denizaltıların ...bir şekilde üretildiği, konuşlandırıldığı bir e, coğrafi alan. E, Rusça şöyle bir şey, kanıya kapıldı. Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne giriş sürecinin tamamlanması demek... ...aynı zamanda Ukrayna'nın NATO'ya da üye olması demek. NATO'ya üye olan bir e, Ukrayna sayesinde sınırlarına kadar gelecek bir... ...Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere güçleri e, olarak görüyoruz. Türkiye'ye birçok kez geldiği dönemde Putin, Türkiye ve Türk halkı hakkında olumlu izlenimler edinmiştir. Evet, büyük Mesela şöyle bir şey vardı. Ee, bir arkadaşımla ufak bir sandal aldık ve kıyı boyunca seyahat yaptık denizde. Ну, не знаю. Но во всяком случае вот uh, там был капитан и, по-моему, два матроса. капитан варды, и куч тайфунов. Примитивные суда. Чокайский чок. Басит Бирсандал. Абай цанлар чок себя бурактив. Юзериме булар иш адамлары сия селер А мукадар жаная ку Бухадар до ал. Исследовательские явлениях дружбы, поддержки какой-то. bu kadar büyük <gülüyor> dostluk <gülüyor> ve yardım gösterdiler ki bize karşı. Bu gibi insanları tanıyor olmam bütün ülkeniz hakkında fikirlerimi değiştirdi. <laughs> 2024 yılında yapılan başkanlık seçimlerinde oyların %87'sinden fazlasını alarak yeniden devlet başkanı olarak seçilen Putin, Rusya Federasyonu'nun 5 kez yeniden seçilen devlet başkanı olarak 24 yıldır görevine devam etmektedir. AA Portre bu bölümünde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Vladimirovich Putin'i ele aldı. Bizi hangi mecrada dinliyorsanız abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. thank you